Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üniversite nedir, ne değildir bunun hakkında konuşacağız. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Ahmet Emre Yıldız. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Şimdi üniversiteye yeni geçecek olanlar vardır ve üniversite hakkında aklınızda merak ettiğiniz şeyler olabilir. Ben üniversiteden ufak bir bahsetmek istiyorum. İlk önce üniversite ne değildir? Üniversite kesinlikle bir lise değildir. Üniversitede artık sizler kesinlikle yetişkin bir bireysiniz. on sekiz yaşını genelde doldurmuş oluyorlar. Doldurmayanlar da bir altı ay içinde falan dolduruyor. Siz yetişkin bir bireysiniz. Bu üniversitede yapacağınız her şeyin sorumluluğunu almanız gerekiyor. Yaptığınız herhangi bir şey, ben bunu bilmiyordum, bu suç muydu, sınav tarihi burada mıydı, şurada mıydı? Yani herhangi bir bahane kabul edilemez. Çünkü üniversiteler siz on sekiz yaşını geçtiğiniz için sizi yetişkin bir birey olarak kabul eder ve burada yapacağınız her şeyden siz kendiniz sorumlu olursunuz. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela bir lab oluyor, bir proje kodu yazması oluyor. Buradaki kodu yazıyorlar, birisinin kodunu kopyalıyor, yapıştırıyor, hazır kod veriyor. Mesela veya sınavlarda kopya çekenler oluyor. İşte adam girmiş, bu saat mesela benim böyle klasik bir saat. Bunun yerine akıllı saatle girmiş. Akıllı saatle sınava girdiğin zaman bu akıllı saatin belki işe yapmıyor bile olabilir. Yani oradan kopya çekmemiş bile olabilirsin. Ama üniversite onu yasakladığı için, sınava teknolojik aletle girilmesini yasakladığı için sen oraya teknolojik aleti soktuğun anda sana kopya muamelesi yapılıyor. Ama ben bilmiyordum. Üniversite, yani bu kopya çekmiyorum sonuçta. Bu niye kopya muamelesi yapıyor? Senin bilmen gerekiyor. O yüzden üniversiteye geçtiğiniz zaman kendinizin de bir yetişkin bir birey olduğunu, burada yapacağınız her şeyin bir sorumluluğu olduğunu fark etmeniz gerekiyor. Peki üniversite bundan mı ibaret? Hayır. Üniversitenin bence asıl olayı burada kuracağınız networklerdir. Yani üniversitede ne kadar kişiyi tanırsanız o kadar daha verimli geçiriyor olabilirsiniz. Çoğu kişi üniversite bir eğitim yuvası. Buradan biz eğitimimizi alıyoruz, öğreniyoruz. Bittiğinde çok mükemmel mühendisler oluyoruz. Tüm algoritmaları, kodları aklımızdan yazıyoruz diye düşünebilir. Aslında bu şekilde değil. Üniversitede size eğitimde sadece bazı trikler ve başlı noktalar verilir. Geri kalan yapmanız beklenir. O yüzden böyle çok iyi bir eğitim alacağım diye gelmek yerine üniversiteden keyif almaya bakmanız kendi açınızdan daha iyi olur. Yani nerd olup ortalamayı yüksek yapmaya gerek yok. Mesela benim bir arkadaşım var. Sadece sınavlardan önce bir hafta bakıyor ve şu an ortalaması üç yedi falan yani. Bu yüzden bence üniversiteyi çok kasmamanız gerekiyor. Biraz üniversite yaşadığınızı farkına varmanız gerekiyor. Onun için de çeşitli aktiviteler yapabilirsiniz. Bunu kendiniz keşfedeceksiniz. Okula geldiğiniz hafta kulüpler var mesela. Oradaki kulüplerden hangisi size uygunsa oradaki kulübe gelip onun aktivitelerine katılıp üniversiteye farklı bir yönden bakabilirsiniz. Çünkü oradaki katılacağınız her kulüp belki önünüzdeki hayatınız boyunca yapacağınız size yeni bir yol açacak ve buradaki yollardan hangisini seçip seçmeyeceğiniz de sizin bir meseleniz ve probleminiz olacak. Yani ben şu şekilde diyorum. Üniversiteye gelin, eğitiminize tabii dikkat edin ama ben mükemmel bir eğitim alacağım beklentisiyle gelmeyin. En iyi üniversiteye gitseniz bile size kesinlikle her şeyi öğretmeyeceklerdir ve bazı şeyler sizin kendinizin keşfetmesi gerekecektir. Eğer öyle ben yani çok hardcore iyi bir eğitim alacağım diye düşünüyorsanız da bu bir yanlıştır. Mesela lisede haftada kırk saat ders oluyor ve çok yoğun. Y K S'ye çalışırkenki süreçler falan çok yoğun geçebiliyor. Ama üniversite onun yerine birazcık daha rahat oluyor.
Bu rahat vakitlerde de kendinize vakit ayırmanız kesinlikle bence çok daha önemli olur. Ben kulüplere katılmak istemiyorum, kulüpler bence gereksiz tarzı bir şey derseniz kendi hobinizi üniversitelerde yapmak için size çeşitli imkanlar sunuyor. Mesela bizim üniversitede yüzme havuzu var, fitness salonu var, bisiklet alabildiğin yer var. Ondan sonra spor salonu var. O spor salonuna gidip randevuyla kullanabiliyorsun. Oradan top alıp toplarla oynayabiliyorsun. Mesela Orta Bahçe var. Şu an ben tam Orta Bahçe'de değilim. Belki bir videoda orada çekeriz. Orta Bahçe'de gidiyorsun, voleybol oynuyorsun, paslaşıyorsun. Oradan kafeye uğruyorsun arkadaşlarınla, bir kahve alıyorsun, oturuyorsun Orta Bahçe'ye mesela bir kahve içiyorsun. Veya mesela oradaki arkadaşlarına bir oyun yapıyorsun, bir numara yapıyorsun. Onlarla yani iletişiminiz gelişiyor. Bunlar için de üniversitenin tabii faydaları oluyor. Şu şekilde çeşitli ekiple yapılacak projeler veriyorlar ve ödevler veriyor. Buradaki ekip arkadaşlarına kaynaşma için de aslında üniversite seni bir yerde teşvik ediyor. Ama bunu üniversiteye bırakmadan kendi imkanıyla yapmanız da bence daha büyük bir avantaj olacaktır. Şimdi buraya ufak bir üniversiteyle alakalı da bir şey ekliyorum. Bence üniversite bedavayı geçirme yöntemidir. Şimdi nasıl diyorsun? Üniversitede bir yemek yiyorsun. dört tane çeşidi var. on dört lira yani. Hiçbir şey değil. Şimdi karma peki on dört liralık yemek çok doyuruyor mu? Yani ne kadar doyurduğu tartışılır ama güzel yani on dört liraya yemek yiyorsun. Önceden tabii daha ucuzdu ve daha büyük porsiyonlar oluyordu. Ama bence hala ideal. Sonra bir kahve içiyorsun mesela, daha ucuza denk getirebiliyorsun. Veya işte bir arkadaşlarına takılacaksın, sosyal etkinlik yapacaksın. Yine bunları daha az masrafla yapabiliyorsun. O yüzden aslında üniversite içerisinde olmaktan maddi açıdan aslında size bir ekstra yükümlülük getirmiyor. Eğer bu aynı şartları üniversite altında olmayıp dışarıda farklı bir şekilde yapmaya çalışsanız kesinlikle çok fazla masraf yapmanız gerekiyor. Aslında o yüzden üniversitenin imkanlarından da tamamıyla yararlanmak lazım. Ben bu videoda birazcık üniversitenin, üniversite hayatının ve liseden önceki hayatınızdan farkından bahsetmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İşte bu.